Onları meğer kendi vatandaşlarına su şişelerini sahte rakı diye satıyorlarmış 30 liradan tanesini.
Sahte içki kabusu büyüyor. İstanbul'da sahtekarların ürettiği zehir son 48 saatte 23 kişiyi hayattan kopardı.
Sahte içkiden ölenlerin sayısı hızla artmaya devam ediyor. Başakşehir Ziya Gökalp Mahallesi'nde de 7 yabancı uyruklu vatandaş sahte içki sebebiyle hayatını kaybetti. Mahalle arasındaki işte bu dükkanda da sahte içki üretiliyordu ve muhtemelen o yabancı uyruklu vatandaşlar bu dükkandan alışveriş yapmışlardı.
Başakşehir'de Türkmenistan uyruklu vatandaşlar kendi memleketlerine ait işte bu dükkandan sahte içki aldılar. Fakat o dükkan dışarıdan bakıldığında sadece yöresel ürünler yapan işletme gibi görünüyordu.
Hatta vefat edenlerin birçoğunu da tanıyorum. Bizim mahallenin insanları, Özbek, Türkmen.
Kendi milletinden vatandaşlara satıyorlar bir de.
Evet, yo bizim yerliler de alıyordu.
Sahte içki üreten kaçakçıların adresi işte bu noktadaydı. Yaklaşık da 3 yıldır burada oturuyorlardı. Hemen yan tarafında ise dükkanları vardı. Orada da yöresel lezzetler yapıyorlardı. Fakat tezgahın arka tarafında ise sahte içki üretmeye devam ediyorlardı. O dükkan polis ekipleri tarafından mühürlendi.
Bize geldiler işte ölenler var diye sahte alkolden. Biz de işte soruşturduk ettik, sonra bizim bir üst markette işte dediler. Sonra bir baktık ki bunlar inanamadı çünkü bunlar yani kendi halinde karı kocaydı.
Vali Davut Gül 63 sahte içki üreten işletmenin kapatıldığını duyurmuştu. O işletmelerden bir tanesi de işte burası. Polis ekipleri böyle mühürlediler. Fakat içeriden sadece sahte içki değil, aynı zamanda da yasaklı madde çıkarıldı.
Ekipler geldiğinde evden çok sayıda sahte alkol çıktı. Dükkandan aynı şekilde, bir de aynı şekilde yasaklı maddeler de çıktı evden. Bayağı bir evi ameliyathaneye çevirmişler yani, öyle diyeyim ben size. Evde serum merum falan yine tabii bayağı bir teşkilatlı malzemeleri vardı, evden çıktı, yakalandı.
Yabancı uyruklu sahte içki üreticisi iki kişi gözaltına alındı. Polis sorgusunun ardından o kişiler tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi. Şüpheliler çıkarıldığı mahkemece kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İçeride sahte ilaç da varmış, sahte içki de varmış. Diğer işlerine de adam motoruyla beraber dağıtmaya gidiyordu. Motor çantasını doldururdu.
Sahte içkiyi kullananların bazıları evinde ölürken birçoğu da kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybetti. Onlarcasının da tedavisi hastanelerde devam ediyor fakat birkaçının durumunun da ağır olduğunu söyleyebiliriz.
Yine aynı gün Bakırköy'de içki içtikten sonra fenalaşan 62 yaşındaki Gültekin Memecan hastanede vefat etti.
Bunu bile bile tüketmeleri bana çok mantıksız geliyor. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı.
İçmesinler diyorum.
Sahte içki nedeniyle hayatını kaybedenlerden dördünün daha kimliği açıklandı. Türkmenistan ve Özbekistan uyruklu oldukları belirtilen İslambek Begov, Ümitjon Mırvaliyev, Anver Hasanov'la Serkan Çavdar isimli Türk vatandaşının adli tıp incelemesinde sahte içkiden öldükleri belirlendi.
Tüm Türkiye'nin bir anda gündemine oturan ve sahte içki sebebiyle hayatını kaybedenlerin cansız bedenleri Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Yapılan otopsilerin ardından yabancı uyruklular kendi memleketlerine gönderilecek, diğerleri ise ailelerine teslim edilecek.
Sipariş üzerine kendileri motorlarıyla götürüp teslim ediyormuş. Ekmek götürüyoruz niyetine.
Ama sahte içki götürüyor.
Evet, sahte içki götürüyormuş.
Son gelişme ise akşam saatlerinde yaşandı. Arnavutköy'de bulunan bir bisiklet fabrikasında çalışan 3 Türkmenistan uyruklu kişi sahte içki nedeniyle hastaneye kaldırıldı. İçlerinden Samat Tugalov isimli kişi hayatını kaybetti. Diğer iki kişinin tedavisi devam ediyor. Valilik 2024'ten bu yana sahte içki yüzünden 110 kişinin zehirlendiğini, 48 kişinin de hayatını kaybettiğini duyurmuştu. Son ölümlerle birlikte bu sayı 67'ye yükseldi.